Bayram olduğu için aklıma geldi. Yıllar önce çalıştırdığım bir çocuk korosu vardı. Çocuk Esirgeme Kurumu'nda. Orada tanıştığım 6-7 yaşında ve hep yuvada kalan Ali isimli bir çocukla olan hikaye. Bir gün ders anında bana suyunu getirdi, öksürmemi gidersin diye. Aradan zaman geçti, konserler yaptık. Ali ile aramda tuhaf bir bağ oluştu. Ali yuvadan hiç kimse almıyordu. O hep oradaydı. Bazı çocuklar hafta sonları gidiyordu. Ali yaşına göre biraz çelimsiz de bir çocuktu. Sonra valilik bir iftar yemeği düzenledi. İşte hoca olduğum için beni de davet ettiler. Çocuk Esirgeme Kurumu'nun bahçesindeydi bu iftar yemeği. Ben oraya gittiğimde baktım ki 3-5 tane çocuk kalmış. Bütün aileler almış çocukları. Çocuklardan biri de Ali'ydi. Ali koşarak geldi bana ve elindeki balonu <clears throat> bana hediye etmek istediğini <clears throat> söyledi. Hala hüzünlenirim bundan çünkü o çocukların belki yuvada her şeyleri var. Balonları, yemekleri, sıcak yuvaları, koruyucu anneleri vesaire ama hayatlarındaki en önemli eksiklik ne biliyor musunuz? Sevgi. Anne ve baba sevgisi, yani aile sevgisi, aile sıcaklığı. Çok zor bir tecrübeydi benim için. Her bayramda benim aklıma Ali gelir. Acaba yine bütün çocuklar gitti, Ali yine orada mı diye. O dönem Ali ile çok ilgilenemezdim çünkü benim çocuklarım da küçüktü. Hafta sonları alamazdım, çalışmam gerekiyor vesaire falan. Fakat Ali hep benim aklımdadır. Yani umarım iyidir bir yerlerde, huzurludur, mutludur. Belki de ailesine kavuşmuştur. Şu anda herhalde 16, 15-16 yaşına geldi Ali. Hangi çocuk esirgemede olduğunu söylemeyeceğim çünkü o bilgileri vermek de yasak zaten. O zaman yurdun müdürü bana demişti ki lütfen anneliğinize ve duygusallığınıza yenilip çocuklarla duygusal bağ kurmayın. Çünkü sizin göreviniz bitip siz gittikten sonra çok acı çekiyorlar. Alıştıkları zaman ve o kişiler bir daha gelmediği zaman çok acı çekiyorlar demişti. Ali'nin hikayesi beni çok etkiledi. Çok acıdır o hikayeler vardı orada. Küçücük küçücük çocuklar. Ama yüzlerinde ve gözlerindeki ifade sanki böyle yılların yükü çökmüş gibiydi. Her bayram benim için hüzünlüdür zaten. Ali'yi tanıdıktan sonra daha da hüzünlü oldu. Bunu paylaşmak istedim. Siz de bana yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. YouTube'dan benim bir beklentim yok ama işte dijital dünyaya anı bırakmak. Sloganımızla bitireyim. Aşkla kalınız.